Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda ise özdeşlikleri işleyeceğiz. Bakalım özdeşlik ne demek? Değişkenin aldığı her değer için doğru olan eşitliklere özdeşlik denir. Özdeşlikler içerdikleri değişkenlere verilecek bütün gerçek sayılar için, denklemler ise bazı gerçek sayı ve sayılar için doğrudur. Bu çok önemli arkadaşlar, ikisini ayırt etmek. Denklemi sağlayan belli değerler vardır. Oysa ki özdeşlik bütün değerler için doğrudur. Buraya birkaç tane yazdım. Ben ayrıca özdeşliğe şöyle bir tanım yapıyorum. Diyorum ki bir eşitlik var. Bu eşitliğin sol tarafı ile sağ tarafı tıpatıp aynıysa bu bir özdeşliktir. Ama değilse denklemdir şeklinde bir ifade kullanıyorum. Bakalım hemen buna. Sol tarafta sağ taraf gerekli işlemler yapıldığında tıpatıp aynı değil. 2x artı 4, 5x artı 1 birbirine aynısı olmadığı için ben buna denklemdir diyeceğim. Gelelim buna. X artı 1 çarpı x eksi 1 eşittir x kare eksi 1 demiş. Öncelikle ben bu tarafta hemen onun işlemini yapayım. X artı 1 çarpı x eksi 1. Dağılma özelliği kullanıyorum. Birinci ile birinci x kare. Birinci ile ikinci eksi x. İkinci ile birinci artı x. İkinci ile ikinci eksi 1. Artı x ile eksi x gitti ve sonuç x kare eksi 1 oldu. Yaptığım işlemin sonucunda sol taraf ile sağ taraf tıpatıp aynı çıktı mı? Evet, bu durumda bu bir özdeşliktir. Evet, sondakine bakalım hemen. Bu da neymiş arkadaşlar? X artı 2 çarpı x artı 2'nin x kare artı 4x artı 4'e bir eşitlik vermiş. Bunun özdeşlik mi denklem mi olduğunu belirleyeceğim. Önce sol taraftaki işlemi yapıyorum. Birinci ile birinci x kare, birinci ile ikinci 2x, ikinci ile birinci 2x, ikinci ile ikinci 4. Devam ediyorum. X kare artı 4x artı 4 oldu. Zaten sağ tarafta da x kare artı 4x artı 4 vardı. Bakın sol tarafla sağ taraf tıpatıp aynı mı? Evet, o halde bu da bir özdeşliktir. Benim iki tane temel özdeşliğim var. Bunlarla ilgili sorular çok karşıma gelecek. Birincisi iki kare farkı, bir diğeri ise tam kare ifadeler. Bu ikisini bildikten sonra asla kaçıramayacağınız bir soru olmayacak. Hepsini yapacaksınız. İki kare farkı, bakın adı üstünde iki kare farkı, iki kare farkı. Diyor ki bunların diyor bir farkını alacağım, bir toplamını alacağım. Hemen modeline bakalım. Elimde kenar uzunluğu A olan bir kare var ve ben bu karenin içinde kenar uzunluğu B olan bir tane şu kısmı kesip çıkarıyorum. Geriye şöyle bir alan kaldı. Bu alanda Bu alanı da arkadaşlar A ve B parçası diye isimlendireyim. Şurası zaten B parçası. A parçasında yan çevirip bıraktım buraya. A ve B dedim. Bu durumda burası B'dir. Burası A'dır. Bakıyorum tamamı A birim. Eğer ben buraya B dediysem buraya A eksi B kalacak. Buraya da A eksi B demem gerekiyor. Yine benzer şekilde burası B birim. Burası A birim. Ve burası da A eksi B birimdir. Peki burada bir dikdörtgen oluştuğuna göre dikdörtgen alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımına eşitti. Kısa kenar A eksi B, uzun kenar ise A artı B. Kısa kenar A eksi B, uzun kenar A artı B. Bu kime eşit arkadaşlar? Tüm alan A kareydi. Ben bundan bir tane bir B kare dışarıya çıkardığım zaman böyle bir eşitlik, böyle bir özdeşlik elde edeceğim. Şimdi mesela birer tane özdeşliklerle alakalı birkaç tane örnek vermişiz. Hemen onları hızlıca yapalım. X kare eksi 3'ün karesi. Bakın iki kare farkı var. Terimlerin bir farkını alıyorum, bir toplamını alıyorum. Devam ettim. Diyorum ki a kare, bu 4'ü de 2'nin karesi diye düşünürsem 2 kare farkı oluştu mu? Evet. O zaman a eksi 2 çarpı a artı 2 terimleri bir çıkarıyorum, bir topluyorum. İniyorum aşağıya, x kare eksi 1 diyor. Hemen 1'i 1'in karesi diye düşündüm. Yine x eksi 1 çarpı x artı 1 dedim. Son olarak a kare eksi 16. 16'yı yine 4'ün karesi diye düşünürsem eğer 2 kare farkı vardır. A eksi 4 çarpı a artı 4 olacaktır. Bu bizim iki kare farkı özdeşliğimizdir. Buradaki dağılma özelliğini kullandığımda yine aynı şeyi elde edeceğim. Tam kare ifadelere bakalım. Bu da bir başka özdeşlik. Tam kare ifade. İki sayının toplamının karesi. Diyor ki burada birinci sayı x, ikinci sayı ise y. Birincinin karesi her zaman birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi yani y kare. Hemen bir daha bir gözden geçirelim. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Birinci derken x, ikinci derken y'yi kastediyorum. Aşağıda ise çıkarma işlemi var. Burada da aynı şekilde iki terimin farkının karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikinci. Burada birinci terim x, ikinci terim eksi y. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi x'i iki katı, eksi 2xy. Artı ikincinin karesi, eksi y'nin karesi yine artı y kare olacaktır. Hemen burada da modeli var arkadaşlar. Diyorum ki burada bir a kare var.
Alanı A karedir. Burada ise yeşil olan A'ya B, alanı AB'dir. Ve burada kenar uzunluğu B olan bir kare var. Alanı B karedir. Hemen bunları yazalım. Burası A kareydi. Burası AB'ydi. Burada AB ve son olarak burası da B kare olarak verilmişti. A karenin kenar uzunlukları AA idi. Buralarda kısa olan B, uzun olan A, B, B olarak gösterdim. Yine uzun olan A, kısa olan B'dir. Parça parça alanları düşünürsem A kare, bir tane A kare var. İki tane AB var. Bir tane B kare var. Bir bütün olarak düşünürsem burada bir kare vardır zaten. Karenin alanı da kenar uzunluğunun karesine eşittir. Kenar uzunluğunda A artı B olduğuna göre A artı B'nin karesi olacaktır. Bu da bizim özdeşliğimizin ispatı yani modelidir. Evet, birkaç tane var, hemen yapalım. X artı 3'ün karesi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 3x. 2 katı 6x. İkincinin karesi artı 9. Devam ediyorum. Birincinin karesi 5a'nın karesi 25a karedir. Artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 10a. Artı ikincinin karesi 1. Alttakine bakıyorum. 2x'in karesi 4x kare. Bakın birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı. Birinci 2x, ikinci eksi 1. Çarpımı eksi 2x. 2 katı eksi 4x. İkincinin karesi de artı 1'dir. Devam edelim. Birincinin karesi 3a'nın karesi 9a karedir. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. Çarpımları eksi 6ab olur. 2 katı eksi 12ab. Son olarak eksi 2b'nin karesi yani ikincinin karesi de 4b kare olacaktır. Bunların hepsi birer özdeşliktir. A ile B yerine istediğin değeri yaz, doğru bir ifade elde edersin. Ya da burada x yerine ne yazarsan yaz, doğru bir ifade elde edersin. Evet, devam edelim. Burada ise birkaç tane yine benzer şekilde örneklerimiz var. Hemen onları da yapalım. X eksi 3, x artı 3, 2 kare farkı vardır burada. X kare eksi 3'ün karesine eşittir. Yani x kare eksi 9 olacaktır. Burada da bir farkını almış bir toplamış. O halde yine 2 kare farkı vardır. X kare eksi 1'in karesi yani x kare eksi 1 olacaktır. Buraya bakalım, yine 2 kare farkı vardır. 25'i 5'in karesi diye düşündüm. Hemen açılımının a eksi 5 çarpı a artı 5 olduğunu düşünüyorum. Alttakine bakalım, bir tam kare ifade var. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 12x artı ikincinin karesi 9. Alttakine bakalım. Bir tam kare ifade olduğu çok aşikar. Bakın birincinin karesi x kare, ikincinin karesi ise 9. Çarpımdan iki katı da 6x olarak verilmiş. O halde bu ifade x artı 3'ün parantez karesi olmalıdır. Altta da benzer şekilde birincinin karesi derken 4x kare diyor. O zaman birinci 2x olmalı. İkincinin karesi iken 25 diyor. O zaman ikinci de 5 olmalı. Çarpımdan iki katının da artı 10x olması için ortaya artı 5 yazmam gerekir.
Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi ifadeyi sağladı. Evet, bir tane örneğimiz var. 117'nin karesi eksi 114'ün karesi eşittir 3 çarpı m ise m kaçtır? Büyük sayılarla karşılaştığınızda inanın ki orada kesinlikle bir özdeşlik vardır. İşlemi kolaylaştıracak bir ifadeye ulaşabilirsiniz. Bakalım burada iki kare farkını uygularsam 117 eksi 114 çarpı 117 artı 114 eşittir 3 çarpı m şeklinde yazacağım. İki kare farkında terimlerin bir farkını alıyordum, bir de toplamını alıyordum. 117 eksi 114 3'tür. 117 artı 114 kaç yapacak peki? Kaç olur? 11'in 1'i 3, 231 oldu. Eşittir 3 çarpı m. Bu üçler sadeleşirse m sayısı kaç olacaktır arkadaşlar? 231 olacaktır. Evet, bir sonraki soruya bakalım hemen. X kare eksi y kare 24 ve x artı y eşittir 12 ise x eksi y kaçtır diyor. Hemen burada iki kare farkı ben buradayım ben buradayım diye bağırıyor. Çözelim hemen. Diyorum ki bu x eksi y çarpı x artı y'dir. Eşittir 24. X artı y bana soruda 12 vermiş. Burası 12. X eksi y'yi bilmiyorum, zaten sorulan o. Eşittir 24. Bunları sadeleştirdim. Hemen x eksi y'yi de 2 olarak elde ettim. Bir sonraki soruya bakıyorum. A artı B 7, A çarpı B 12, A kare artı B kare nedir diyor. Bakın burada bir iki kare farkı özdeşliği aramamın bir anlamı yok. Çünkü iki kare farkında A çarpı B diye bir terim yoktur. O halde tam kare ifadeyi kullanmalıyım. Tam kare ifade ise A artı B'nin karesi şeklindeydi. A artı B'nin karesi ise hem A artı B'nin karesini alacağım hem de burada 7'nin karesini almam gerekiyor. Çünkü bu bir özdeşlikse, daha doğrusu bir eşitlikse sol tarafta ne yaptıysam sağ tarafta da aynı şeyi yapmam gerekiyor. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı artı ikincinin karesi eşittir 7'nin karesinden 49'a. A ile B'nin çarpımı bana 12 olarak vermiş. O halde A kare artı 24 artı B kare eşittir 49 olarak elde edildi. Artı 24'ü hemen diğer tarafa atıyorum. A kare artı B kare eşittir 49 eksi 24 oldu. Artı 24 eksi 24 diye gider. O halde A kare artı B kare de 25 olarak elde edilecektir. Bir sonraki soruya bakalım. Yine bir eşitlik vermiş. Kare nedir diyor, üçgen nedir diye bana sormuş. 2b artı 3'ün karesi nedir? Birincinin karesi 4b kare artı tam kare bir ifade. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 12b artı ikincinin karesi 9. Kime eşitmiş? Kare b kare artı üçgen b artı 9. Bu durumda 4b kare kare b kare. O zaman karenin 4 olması lazım. 12b üçgen b. O halde üçgenin de 12 olması gerekiyor. 9'u 9'da zaten birbirini sağlar. Evet, bir sonraki soruya bakalım hemen. Kök 199 çarpı 201 artı 1 bölü kök içerisinde 21 çarpı 29 artı 16. Yine büyük sayılar var. Kesinlikle orada bir özdeşlik var mıdır? Vardır.
Bulalım bakalım neymiş bizim bu özdeşliğimiz. Şu 199 çarpı 201'i şöyle düşünsem. 199'u 200 eksi 1, 201'i de 200 artı 1 olarak düşündüm. Artı 1 bölü, alttakine bakıyorum. 21 çarpı 29'u, 21'i 25 eksi 4, 29'u ise 25 artı 4 diye düşündüm. Artı 16. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada 200 eksi 1, 199, 200 artı 1, 201. Hiçbir sıkıntı yok. İfade bozulmadı. Peki 200 eksi 1, 200 artı 1. Aslında bir iki kare farkı mı vardır burada? Evet. Nasıl yazacağım peki onu? 200'ün karesi eksi 1'in karesi artı 1. Buradaki artı 1 işlemdeki 1 bölü. Aşağıya bakıyorum. Alt tarafta aynı şekilde 21, 25 eksi 4, 29, 25 artı 4 diye düşündüm. Herhangi bir bozulma yok. Peki 25 eksi 4, 25 artı 4. Yine iki kare farkı vardır. 25'in karesi eksi 4'ün karesi diye düşüneceğim. Artı 16 yine sorudaki 16'dır. Devam edelim. Eksi 1'in karesi artı 1'in karesi. Kök içerisinde toplama çıkarma varsa öncelikle işlemleri yapmam gerekiyordu. Daha sonra kökün dışına çıkaracağım. Eksi 1'in karesi ile artı 1 birbirini götürdü. Burada da eksi 4'ün karesi ile artı 16 birbirini götürdü. Kalan nedir arkadaşlar? Kök içerisinde 200'ün karesi bölü kök içerisinde 25'in karesi. Kare ile kök birbirini götürürdü. 200. Kare ile kök birbirini götürdü. 25. 200 bölü 25 de 8 olarak elde edilecektir. Bir sonraki soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde A, B, C, D ve B, N, O birer karedir. Bu iki karenin alanları toplamı 96 birim karedir ve A artı B 14 birimdir. R, O, N doğrusal noktalar olduğuna göre taralı alan nedir? Bakalım. A, B, C, D bir kare. A, B, C, D kare burası arkadaşlar. Kenar uzunluğu A ise alanı ne olacaktır? A kare. B, M, N, O. Burası da bir kareymiş. Kenar uzunluğun B olduğuna göre alanı B karedir. A kare ile B karenin toplamının bana 96 olduğunu söylüyor. Aynı zamanda A artı B'nin de 14 olduğunu söylüyor. Bakalım burası da A. R, O, N doğrusal noktalar olduğuna göre taralı alan nedir diyor arkadaşlar. Taralı alan dediği kısım ne peki? Bakalım hemen. Burasının tamamı A birim. Buraya da B birim olduğunu biliyorum. Taralı alan dediği kısım aslında A çarpı B'dir. Bana sorduğu şey A çarpı B. Buna benzer az önceki soruda yapmıştık. Bakıyorum diyorum ki iki kare farkını kullanmam çok mantıksız. Çünkü iki kare farkının içinde bir A çarpı B diye bir terim yok. O halde kimi kullanmam lazım? Tam kare ifadeleri kullanmam gerekiyor.
A artı B eşittir 14. Hemen A artı B'nin karesini aldım. Eşitlik bozulmasın diye diğer tarafını da aldım. Burası A kare artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2AB artı ikincinin karesi eşittir B kare artı B kare. 14'ün karesi de 196. A kare ile B karenin toplamı bana soruda 96 olarak vermişti. O zaman 96 artı 2AB eşittir 196. 96 diğer tarafa attım. 2AB eşit oldu 100. Bu durumda AB 50 olarak elde edilir. AB dediğim kısım da zaten taralı alanda. Çünkü taralı alan bir dikdörtgendir. A'ya B olmak üzere alanı A çarpı B'dir. Evet, bir sonraki soruya bakalım hemen. 3 tane şekil verilmiş. Şekil 1, şekil 2, şekil 3. Marangoz Mümtaz şekil 1'de verilen ve bir kenarı 4 metre olan, bir kenarım 4 metre olan kare şeklindeki bir tahta plakadan şekil 2'deki gibi bir kenarı x metre olan kare şeklindeki desenleri işleyip çıkarmıştır. Bakın burada bir desen varmış ve bu desenin de kenar uzunluğu x'miş. Şekil 3'teki gibi geriye kalan parçayı uygun parçalara ayırarak zemin döşemesinde kullanmak istemektedir. Buna göre geriye kalan parçalarla aşağıda şeması verilen alanlardan hangisini hiç boşluk kalmadan ve hiç parça artmayacak şekilde döşeyebilir? Benim öncelikle kalan alanı bulmam lazım. Tüm alan hiç çıkarmadan tüm alan 4'ün karesi eksi 9 tane kenar uzunluğu x olan kare çıkaracağım. Her birinin alanı ne? X kare. 9 tane olduğuna göre 4'ün karesi eksi 9x kare, 9x karedir. Evet. Bu benim kalan alanım. Yani 16 eksi 9x kare. Diyor ki ben diyor bu geriye kalanla hangi alanı döşeyebilirim? Arkadaşlar B seçeneğine bakalım hemen. Burada bir üçgen var. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. 4 artı 3x çarpı 8 eksi 6x bölü 2. Bakıyorum hemen. 4 artı 3x'e hiç karışmadım. Şurada iki parantezini alabilir miyim? Aldım. 4 eksi 3x oldu. Bölü 2. İkiler sadeleşti. Ne kaldı? 4 artı 4 artı 3x çarpı 4 eksi 3x. İki kare farkı olduğu çok belli. 4'ün karesi eksi 3x'in karesi diye düşüneceğim. Yani 16 eksi 9x kare. Benim geriye kalan alanım zaten 16 eksi 9x kareydi. O halde ben böyle bir üçgeni döşeyebilirim. Çünkü ikisinin alanı birbirine eşit çıktı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda da devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.